Rick kırmızı saplı palasını çıkarır. Garrett'ın palaya korku dolu gözlerle ağzı açık bir şekilde baktığını görürüz. Ve bununla birlikte aniden çenesi titrer. Bu vücudun ölümcül bir tehdit karşısında verdiği istemsiz fizyolojik bir tepkiydi ve sahneye gerçekten ürpertici bir hava katıyordu. Artık Terminus defteri tamamen kapanır. Fakat bir anda Daryl çıka gelir ve Beth'le Carol'ın Grady Memorial Hastanesi'nde rehin tutulduğunu söyler. Bu yüzden Rick, Sasha, Daryl ve Tyrese Atlanta'ya giderek bir depoda saldırı planı hazırlığı yaparlar. İlk başta Rick bir plan öne sürer. Ama bu plan biraz vahşi ve aksiyon doludur. Yani boğazların kesildiği, kafaların uçtuğu ve susturucuların konuştuğu bir plandan bahsediyorum.
They're not expecting us. From there we fan out. Knives and silenced weapons. We need to be fast.
Daryl ve Tyrese Rick'in bu fikrini endişeli gözlerle dinleyip mesafeli yaklaşır. Tyrese burada alternatif bir plan önerir. Dawn'ın iki polis memurunu kaçırmayı ve bu şekilde bir esir takası yapılabileceğini söyler. Rick planın işe yaramayacağını düşünür ve kabul etmez. Özellikle Tyrese'e nefes mesafesine kadar yaklaşıp planın riskli olduğunu tehditkar biçimde söylemesi Tyrese'in fikirlerini pek önemsemediğini gösterir. Ama Daryl'ın Tyrese'i desteklemesiyle Rick bu planı kabul etmek zorunda kalır ve operasyon başlar. Noah polislerin dikkatini çekmek için havaya birkaç el ateş eder. Silah sesini duyan polislerden Lamson ve Shepard hemen olay yerine gelir ve Rick'in kurduğu tuzağa düşerler. Açıkçası bu iki polisin hemen silah bırakıp teslim olması biraz tuhaftı. Hatta bir adım daha ileri gidip işbirliği teklif ederler. Aslında bu teklifi yapan kişi Lamson'dı ve üzerinde durmamız gereken kişi de Lamson. Bu adama dikkat ederseniz onun aslında sağlam bir gözlemci olduğunu fark edersiniz. Özellikle Rick'e söylediği "Sen polis misin? Hey ben de polisim" repliği bunun çok iyi bir örneği. Bu cümleyle Lamson'ın Rick'in hareketleri ve konuşma tarzına bakarak çok iyi analiz ettiğini görmüş oluruz. Ve dahası bu tür iletişim biçimleri özellikle kriz anlarında işe yarar bir manipülasyon örneğidir. Amaç karşı tarafa ben de senin gibiyim mesajı vererek empati uyandırıp güven kazanmaktır. İşte Lamson tam olarak bunu yapar. Rick'in zihninde eğer o da benim gibi ise demek ki iyi biridir düşüncesini tetiklemeye çalışır. Ve bunda da bir nebze başarılı olur. Hatta Rick bu manipülasyonu diğer polislere karşı kendisi de uygular.
Officer McGinley. I'm Rick Grimes. I was a deputy in the King County Sheriff's Department.
Ayrıca Lamson, Noah'yı yakaladıktan hemen sonra sırtını dikkatlice inceler. Yani ısırık var mı yok mu diye kontrol eder. Ya da Noah'nın tabancayla ateş ettiği aylakların nerede olduğunu sadece kendisi sorar. Tersliği sadece kendisi fark eder. Aslında bu tip detaylar durum farkındalığının da çok ileri düzeyde olduğunu bize gösterir. Shepard konuşana ve grup onu dikkate alana kadar Lamson'ın bir müddet sessiz kaldığını görürüz. Ardından kendisi söz alır ve Shepard'ın çenesini kapatmasını söyleyerek ilginç bir şekilde farklı bir hikaye anlatır. İsminin Bob olduğunu söyler ki o anda Sasha'nın tepkisine dikkat edin. Bu tepkinin sebebi kısa süre önce sevgilisi Bob'u kaybetmesiyle alakalı.
Ve bu isim benzerliği Lamson'a samimi gözlerle bakmasına sebep olur. Lamson bunu fark etmiş olacak ki Sasha'nın yalnız kalmasını sinsice bir yılan gibi bekler. Lamson, Sasha'nın duygusal olduğunu düşünüyordu ve yakın birini kaybettiği konusunda makul bir tahminde bulundu. Oltalamak içinse minik bir hikaye uydurur. Evet, aslında olay bu kadar basit. Zaten Lamson'ın anlattığı bu hikaye doğru olsaydı Rick ona ihtiyacı olan bir şey olup olmadığını sorduğunda "Evet, gitmeden önce arkadaşımı bu acıdan kurtarabilir misin? Sana yardım ediyorum. O yüzden bana yardım et ve zombi arkadaşımı öldür" diyebilirdi. Ama bunu yapmadı. Bu hikayenin işe yaramama ihtimali de vardı. Ancak işe yaramasa bile denemekte bir sakınca yoktu. Ama birazcık şansın ve isim benzerliğinin de yardımıyla Lamson Sasha'yı atlatarak kaçmayı başarır. Lamson gerçekten de durumları okumada ve onlara tepki vermede çok iyi ve görünen o ki hiçbir zaman samimi değildi.
Are you sure that's him?
Bu sadece The Walking Dead'in değil, bence genel anlamda en iyi kaçma kovalama sahnelerinden biri. Özellikle Rick'in koşu esnasında karşılaştığı bir zombiyi abdominal bölgesinden kırmızı palayla kesmesi ve saniyeler içinde kesilen bölgeden bağırsakların dökülmesi oldukça manyakçaydı. Rick burada mesafeyi kapatmak için Lamson'ın polis aracına atlar ve gazı kökler. Lamson'ın ise koşu performansı oldukça dikkat çekici. Elleri arkadan bağlı birisi için biraz fazla hızlı ama bunun sebebi aşırı adrenalinle alakalı. Burada ilginç bir detay var. Lamson kaçarken hiçbir şekilde zikzak çizmez veya yolun kenarını, kaldırımı falan kullanmaz. Yani doğrudan yolun ortasından koşar. Bu ahmakça gibi görünüyor olsa da aslında yoğun adrenalin ve kortizol durumunun bilişsel fonksiyonlara etkisiyle alakalı. Şöyle ki vücudumuz aşırı stres altındayken mantıklı düşünmemiz geçici olarak baskılanabilir, tehdit algısına aşırı odaklanma görülebilir. Bu durum bireyin tünel görüşü yaşamasına yol açar. Yani Lamson tıpkı dar bir tünele bakıyormuş gibi doğrudan önündeki tehdide odaklanır ve çevresindeki diğer seçenekleri istemeden göz ardı eder. Lamson belki de bir sokak köpeğinden, hatta bir aslandan bile bu şekilde kaçarak kurtulabilirdi. Ama kılları uzamış, öfkeli bir Rick Grimes için aynı şeyi söyleyemem. Hayır, bu o kadar kolay değil. Rick'in Lamson'ın aile fotoğrafına birkaç saniye duyarsız bakması bence bir diğer ilginç detaydı. Aslında o anın stresi olmasa belki empati yapabilirdi. Çünkü yoğun stres altında empati kurmak bazen zorlayıcı olabilir. Anlarım. Ama şöyle bir durum da var. Rick yakın zamanda birçok travmatik olay yaşadı. Yani bu kayıtsızlık anlık olmanın ötesinde bir şey. Bunun ardından Rick, Lamson'a birkaç kez dur ihtarında bulunsa da Lamson bu ihtarı önemsemez. Lamson, Rick'in bir polis memuru olmasından dolayı kendisine zarar veremeyeceğini, polis aracıyla ezemeyeceğini düşünüyor olabilir. Çünkü insan okumaları yapan birinden bahsediyoruz. Yani böyle şeyler düşünmesi gayet olası. Fakat Rick Grimes, Lamson'ın bu analizini çürütecek bir şey yapar.
Çarpma sonrası Lamson belinden sakatlanır. Zaten bu tarz trafik kazalarında sakatlanma ya da omurilik felci oldukça yaygın görülen bir durum. Bu arada çarpma gerçekten de çok şiddetliydi. Hayır, bunu Lamson'ın havada süzülmesinden dolayı demiyorum. Ellerindeki doku zedelenmesi detayıyla bunu tahmin etmiştim. Rick polis aracından serin kanlı bir şekilde iner ve Lamson'a doğru adımlar. Lamson, Rick'ten kendisini hastaneye götürmesini ister ama Rick bunu kabul etmez. Bu sahnenin sinematografisi gerçekten çok iyi. Şöyle ki Rick "Geri dönemezsin Bob" dediği sırada güneşi arkasına almasından dolayı yüzü aniden karanlığa bürünür. Bu oldukça güzel bir ışık oyunudur ve Rick'in seçimlerinin kötücül tarafını vurgular. Benzer bir ışık kullanımı daha önce Rick'in Michonne'u valiye teslim etmeyi düşündüğü sahnede de vardır. Rick'in bu kötüleşmesi sadece ışık oyunuyla değil, bir replikle de desteklenir. Rick'in Lamson'a söylediği söz daha önce Garrett'ın Bob için kullandığı cümlenin aynısıdır.
You don't have to do this, man. We can put the world back to how it was.
Can't go back, Bob.
We can't.
Bu paralellik ve empati eksikliği Rick'in karakter dönüşümünü, yani kötüleşmesini doğrudan yansıtan güzel bir detaydır. Bence Rick, Tyrese'in planına hiçbir zaman sıcak bakmadı. Hatta Atlanta'ya gitmeden önce aklında sadece hastaneyi yakıp yıkmak geçiyordu. Muhtemelen bu kanlı aksiyonu görmemeleri için Michonne ve Carl'ı kilisede bırakmış olabilir. Dikkat ederseniz gruba döndüğünde yaptığı ilk şey Daryl'a planı değiştirmeleri gerektiğini söylemek oldu. Daryl buna uymayınca Rick'in gözlerinde o tanıdık olumsuz bakışı belirir. Ardından Shepherd endişeli bir şekilde rehine değişimi yapılabileceğinden bahsedince Rick'in yine bundan pek memnun olmadığını anlarız. Aslında bu noktadan sonra planın tamamen değişmesi gerekiyordu. Yani Rick'in ilk başta önerdiği atlamalı zıplamalı yöntemin uygulanması gerekiyordu. Ama o da olmadı. Bunun da sebebi Beth'in Daryl üzerindeki etkisi olabilir. Hatta bu yüzden Daryl, Rick'in aksine kimseye zarar vermemeye çalışıyordu. Sonuç olarak Rick'in Lamson'ı grup politikasını yönlendirmek için öldürmüş olması çok olası. Evet, Lamson planı sabote etmek için kaçıyordu. Hatta oldukça tehlikeliydi. Ama yine de öldürmesine bence gerek yoktu. Kontrol altında tutulabilirdi. Yani sanırım. Kısacası Rick'in bu seçimleri, empati yoksunu olması ve her sahnede öldürmeye programlanmış gibi hareket etmesi çok korkutucuydu. Ve ilginçti. Elbette bunların temel sebebinin travmalar olduğunu hatırlatmak isterim. Her neyse, Rick'in domuzları besleyip mısır ektiği, silahsız gezdiği güzel günler çoktan geride kalmış gibi.
You'll die. You'll all.
Shut up.